Merhaba arkadaşlar. Bugün bir vlog videosu değil, açıklama videosu geliyor. Arkadaşlar ne açıklama videosu olacağını sorarsanız Ekin Soyak, Emin Özçelik ve İbrahim Terbiyeli hakkında. Buradaki problem arkadaşlar, kimse birbirini anlamaya çalışmıyor. Neler olduğunu anlamaya çalışmadan yorumlar yapılıyor. Ailevi değerlere küfürler ediliyor. Bu çok yanlış bir şey. Kesinlikle olmaması gereken bir şeydi zaten. Ve yapılmaması, fiilen yapılmaması gereken bir de bir şeydi. Ama olmuş bir şey, yapılacak başka bir şey yok. Bu yanlış bir davranış. Ama artık nasıl olaylar gelişmişse olmuş. Ben aslında çok fazla diyebilecek bir şeyim yok. Ama yani yine de bir açıklama videosu çekme zorunluluğu gibi bir şey duydum. Gelen yorumlar olsun, mesajlar olsun, istekler olsun o doğrultuda. Arkadaşlar şimdi burada Ekin de haksız, Emin de haksız. İkisi de haksız durumdalar şu anda. Ekin neden haksız? Böyle bir konuşma yaptığı için haksız. Emin neden haksız? Böyle bir şeyi yaydığı için haksız. Şimdi burada da bir tartışma olacak. Belki bu videoya da dislike gelecek. Arkadaşlar benim burada çok fazla bir amacım yok. Çok fazla bir izleyenim yok. Çok fazla bir abonem yok. Ben burada bir şeyi amaç edindim. Bir şeyi anlatmaya çalıştım. Anlatmaya çalışıyorum. Arkadaşlar şimdi biriyle bir iş yapmaya gidiyorsunuz. Ve onun işinde ses kaydı alıyorsunuz. Ya da ne bileyim sizi kardeş gibi gören biriyle sohbet ederken gizlice ses kaydı alıyorsunuz. Arkasından video çekiyorsunuz. Peki şimdi diyeceksiniz ki bunları çekmeseydi daha mı iyi olurdu? Herkesin arkasından gizli iş yapsaydı daha mı güzel olurdu diye. Ortalayayım kamerayı da. Arkadaşlar güzel olmazdı tabii ki. Ama şimdi ben kendi bildiklerime dayanarak sizlere birkaç şey söyleyeyim. Arkadaşlar ben yaklaşık Ekin'i yani 13-14 yıldan beri tanıyorum. İlkokuldan beri yani. Arkadaşlar şimdi Ekin'le biz o kadar samimiyiz ki yani kendimize resmen küfrederek haberleşiyoruz neredeyse. Hakaret ederek birbirimize haberleşiyoruz. Fakat şu anda olan durum bunu aştı.
Burada söylenen bir kelime var, hakaret var. Bu hakaretin ben nasıl olduğunu tahmin edebiliyorum. Çünkü Ekin böyle bir insan değil. Bunu zaten çok sıkı takip edenler biliyordur. Şimdi ben hatırlarsınız belki eski vloglarda, beraber çekildiğimiz vloglarda Ekin'e sürekli büyük küfürler ediyordum. Yani şu an Ekin onları gerçekten ciddiye alsaydı, bana hadi defol evimden deseydi ben yüzüm kalmazdı yani yanında kalmaya bile yüzüm kalmazdı. Çünkü haklı bir durumda. Böyle bir küfür var ortada. Ama şimdi ortada hakaret var. Küfür var yani. Bu küfür nasıl söylenmiştir? Neden söylenmiştir? Şimdi arkadaşlar ben bu duruma biraz mantıken yürüdüm. Arkadaşlar şimdi sizin o kadar seveniniz var, o kadar takip edeniniz var. Bu sonuçta siz küfrediyorsunuz onlara. Sizce bu makul müdür yani? Tamam mı? O kadar izleyiciniz var. Ya da takipçiniz her neyse var. Siz bunlara küfrediyorsunuz. Bu bence makul bir şey değil. Bu nasıl olmuştur? Bence dediğine göre zaten açıklamada da söylenmiş büyük ihtimalle bu söyleyeceğim kelime. Bu akşam çekilmiş olabilir. Sinirli çekilmiş olabilir. Arka arkaya sorularak mesela bir arkadaşınız size nasılsın dese, birinciyi duydunuz, size cevabını verdi, iyiyim dedi. İkinciyi de siz tekrar sorun nasılsınız, nasılsın diye. Ondan sonra üçüncüyü de sorun nasılsın diye. Yeter artık ben de şey gibiyim diyecektir size, değil mi? Yani büyük ihtimalle herkes bunu biliyordur ama bilmezlikten geliyordur diye düşünüyorum ben. Orada da zaten bakın şöyle bir şey söylenmiş. Sen az önce ne dedin? Demek ondan önce de şöyle bir şey olmuş. Orada ses kaydı alınmadığı için, tamam mı? Orada başka bir şey söylenmiş. Ses kaydına alınmadığı için tekrar sormuş, tekrar sormuş, tekrar sormuş ta ki ses kaydına alınana kadar. Benim düşüncem budur. İkinci dolandırma olayına gelelim. Arkadaşlar dediğiniz üzere bu adam ne kadar para kazanıyor bilmiyorum şu anda. Yani sizin dediğiniz 10 bin mi, 15 bin mi? Şimdi 15 bin para kazanan bir adam gidip arkadaşlarından sizce 600 TL alacak kadar bir duruma mı düştü? Ben şu anda gidip 10.000 TL kazanıyorum. O kadar plan yapacağım. Arkadaşlarımla beraber iş yapacağım. Ve gidip kendisinin arkasından 600 TL'lerini alacağım. Sizce bu mantıklı mı? Biraz lütfen mantıken konuşalım. Şu anda bana Ekin'i savunuyorsun, Ekin'i şey yapıyorsun demeyin. Biz burada mantıkları konuşturuyoruz şimdi. Bakalım sizin de mantıken bunlar tutacak mı? Biraz yani düşünelim şu anda. Ben bir şey demiyorum şu anda. Biraz konuşuyoruz, sohbet ediyoruz beraber. İşte arkadaşlar ben demem o ki Adam isterse 20.000 TL kazansın. Bunu sayenizde kazanıyor, evet. Siz de bence bunu bilerek izliyorsunuzdur. Şimdi YouTube'da bir kitleye sahip olup reklam açmamak ya da ne bileyim bundan bir kazanç sağlamamak, bu bir hatadır bence. Şimdi sizin belirli bir nasıl diyeyim size, sizi onun yerine koyalım mesela. Diyelim ki bir iş yerindesiniz. Evet. Başka bir yere geçme imkanınız var. Çok işlek bir caddeye geçme imkanınız var. Ama siz hiç kimsenin olmadığı kör bir caddede duruyorsunuz. Hangisine daha çok kazanç sağlarsınız? Ya da sağlamak istemez misiniz? Cebinize para girmesini istemez misiniz? Bunun sonucunu bana söyleyin yani. Diyelim ki ben para kazanma imkanım var ama kazanmak istemiyorum. Neden? Arkadaşlar başka bir konu daha vardı. Şu an aklıma gelmiyor. Hatırlamıyorum. Demem o ki şu anda ikisi de haksız durumda. Ekin de haksız, Emin de haksız. Emin hakkında biraz konuşmaya gerekirse hiç herhalde görüşmedim, etmedim, numara vermedim, bir şey yapmadım demiş. Benim prim gibi bir amacım da yok denmiş. Kanalı da kapatacağım demiş herhalde. Öyle bir caps gördüm ben. Tam hatırlamıyorum yani şu anda bir yalan olmasın. Öyle bir caps gördüm ben. Ben bu işi prim için yapmıyorum denmiş. Kanalda kapatacağım denmiş. Buna ben karışamam. Fakat şu anda kendisi aboneler artıyor. Ekin'den azalıyor. Bunun nedeni böyle bir videonun ortada olması, kendisinin yayınlamış olması. Bunun sebebinin ne olduğu, neden böyle bir şey yaparsınız siz arkadaşınıza, samimi dostunuza, onu da bilmiyorum. Nasıl böyle bir anını beklersiniz, onu da bilmiyorum. Yani diyecek fazla bir şey bulamıyorum ben burada. Emin hakkında yani ne diyeyim ben şimdi şöyle başka bir konudan bahsedeyim size. Arkadaşlar bunlar biliyorsunuz beraber vloglara çıkıyor. Çekimler yapıyor. Yapılıyor. Beraber bütün günlerini geçiriyorlar. Kendisi de demiş her şey 20 dakikada değil. Peki sen 20 dakikada neden bunları belli etmiyorsun? Neden tavrını ortaya koymuyorsun? Neden adamla beraber videolarda surat asmadan sırıtarak, gülerek, eğlenerek şey yapıyorsun burada, videoları doldurmaya çalışıyorsun? Hadi adama karşı bir şeyin var. Tepkin var. Bunu neden göstermiyorsun?
Ben onu da anlamadım şu anda. Arkadaşlar şimdi biriyle tartışıyorsun. İç hayatın kötü ama ona işinde yardım ediyorsun. Sonra eve gidince de arkasından ses kaydı almaya çalışıyorsun. Bunun sebebini ben çözemedim. Yani siz de kim haklı kim haksız karar veremiyorsunuz belki. Adam dolandıracaktı diyorsunuz. Ya burada ortada bir dolandırma mı var? Yapılmış bir şey mi? Fiili bir eylem mi? Söylenmiş bir kelime var ortada. Söylenmesi bile hata olan bir kelime var ortada. Evet, bu doğru. Ama şu anda arkadaşlar siz arkadaşlar arasında şimdi demeyin bana yok biz hiç küfür etmiyoruz, yok biz hiç laubalice konuşmuyoruz, hiç aramızda özel şeyler paylaşmıyoruz demeyin bana. Biz burada Taşkalası'na yaptığımız konuşmaları hiç kimseyle yapmadık. Yani o kadar çok konuşma yaptık ki demek ki bütün bunlar gerçek olsa ya da ne bileyim ses kaydını alsa bizi gelip evden alır götürürler yani, artık o kadar o duruma düşeriz. Ne diyeceğimi ben bilemiyorum artık arkadaşlar. Şu anda konuşacak takatim de kalmadı. Bir şeyler oldu bana. Yine sinirlendim. Arkadaşlar demem o ki bir daha açıklamaları izleyin. Videoları bakın, tekrar dinleyin. Aynı kelimelerin olduğu yerleri. Sadece belirli kelimeler konulmuş ses kayıtlarında. Para kazanmasına bir şey demiyorum arkadaşlar. Orayı zaten açıkladım. Söyledim yani. Bir imkan varsa değerlendirilir. İmkan yoksa bir şey yapılamaz. Yapılmaya çalışılır sadece. Sizin bir imkanınız varsa bunu değerlendirirsiniz değil mi zaten? Olaylar bundan ibaret. Eğer artı eksi bir şey olursa yine açıklamayı eklerim. Artık bilmiyorum. Ne yapacağımı ben de bilmiyorum. Burada başka bir şey söyleyeceğim yok. Yani nasıl isterseniz siz onu yapın. Belki bu videoya bayağı bir dislike gelecek. Bayağı bir yorum alacak. Bayağı bir küfür gelecek bana. Bildiğiniz üzere yok sen bunu savunuyorsun, yok sen bunu savunuyorsun. Ben burada kimseyi savunmaya çalışmıyorum arkadaşlar. Sadece biraz daha detaylı, daha mantıklı çözümler yürütmeye çalışıyorum. Ortada bir arkadaşların bir tip prime kayma sonucu var ortada arkadaşlar. Video kaydı otomatikman durduruldu dedi makine, bilmiyorum ne oldu. Ne diyordum orayı da hatırlamıyorum. Şimdi arkadaşlar siz burada oradan çıkan 60.000 bir abone var. Diğer tarafa kayan yarısı kadar bir abone var. Bunun sebebi ne? Bir video. Nasıl bir video? İşte bu şekilde olan bir video. Kendine çekme videosu. Şu an burada onu da söyledim zaten. Arkadaşlar kanalı kapatacakmış. Böyle bir prime ihtiyacı yokmuş kendisinin.
Diğeri hakkında bir şey demek istemiyorum. O konulara girmek istemiyorum. Nasıl çıktı, nasıl etti, onları pek ilgilenmedim aslında. Beni bu videolar ilgilendirdi fazlalıkla. Yani konuşacağım kelimeler bunlardı arkadaşlar. Hepinizi ben yine de her halükarda çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.